Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun, domalın. Ay, yemin ediyorum bunu aldım ya.
E patlasın. Aga be. Bir şey söyleyeceğim. Fall Guys'ın ikinci sezonu mu geliyor?
Aynen.
Ne zaman?
Valla kanka bir ay içinde ya.
E o zaman bu gecenin ilerleyen saatlerinde neticede sabahlamation dediğimize göre o Fall Guys oynanacak yani.
Tabii, tabii, tabii.
hani bir noktada bir noktada o Fall Guys oynanacak.
Yani.
Ee, şey ne diyordum ben? Bir dakika ha. Ben Beko kademe bir ile altıncı ayını kutlamış. altıncı ayın kutlu olsun Beko. Nice güzel aylarına. Erdem beşinci ayını kutlamış. Selamlar selamlar. Kimler kimler gelmiş. Paşam gelmiş. Hoş gelmiş. Şaka maka fena özlettin abim. Neyse iyi yayınlar. Bu arada Lemur'un kanalda ağzını açık bırakacak videolar var. Bakalım lütfen demiş. Tamam. Arkadaşlar bu arada e, linç chat'e e, yollasanıza şeyleri. E, sevgili abonelerimiz. Bayağıdır istediğiniz videolara da bakamıyoruz. Yönetimde videolarımız var eyvallah ama bayağıdır linç chat'e uğrayamıyoruz. Arkadaşlar bu arada linç chat e, bizim abonelerimizin e, bağış donate atmadan direkt videolara attıkları Discord'daki e, sekmemiz, o sekmeye gidip yollayabilirsiniz videolarınızı. Oradan bakacağız. E, bu arada September'ı da duymuş muydunuz bilmiyorum. Buradan sadece söylemek istedim yani. Gerisi size kalmış. Kaan Maze beş T L yollamış. Abi selam, senin tebrik ettiğim Berto yeni solo çıkarmış. Bakarız aga. Bakarız bakarız. Önce şu videoyu bir izleyelim.
Bir kere zaten yayıncılık iyi bir gözlem yeteneği istiyor. Zaten gözlem yeteneğiyle insanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun dışında deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chat'teki herkes biliyor.
Bir dakika. Çağrı.
Siktir git. Aa, hot dog hot dog hot dog. Siktir.
Bu çocuğu beni attı Emre.
Geliyor Tukan abi geliyor.
Hadi hadi bizde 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 gir gir gir.
Abi geç geç.
Hayır hayır. Kaldın mı?
Hiç sıkıntı değil. Ben geçemedim ama.
Ya aga sen nasıl bir kahramansın ya.
Kahraman be.
Kahraman be.
Ha burada pusuya yatacağım. Adam illa şişir. altı, beş, dört, üç.
Selamun aleyküm.
Enayi canım. <laughs> Ne kadar zekiyim ya. Tam bir zekiyim. İşte bu.
Ya.
Aa. Aa, ben tamam ben iptalim.
Ya.
Ben girdim.
Hayır ya.
Ne? Ne?
Son delikte ittiler, düştüm ya.
Lan ne yapıyorsunuz? Çekil amına. Sana bir şey söyleyeyim, artık sadece Fall Ball'da sinirleniyorum. O da bir gelişme.
Ben
Aptal orospu çocuğu.
Arda abi ekranı.
Aa, ekran yok, ekran yokmuş. Aa, Kazandım.
Helal.
Hayır, kabul etmiyorum a** koyayım ya.
Kazandım.
Yakın mı, yakın.
Geri zekalı orospu evladı senin ananın
Oy.
Öfke problemin de var senin. Nasıl
Sekiz. Öfke problemim var. Halbuki hiç öfkeli de bir insan değilim ya.
Evet.
Çağrı geçemedin, geçemedin.
Geçtim oğlum, salak mısın? Geçemediysem anasını s**erim bak bu oyunun bak şu an.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Aa, birinciyim lan. Lan! Adam nerede? Diğeri nerede?
Aa.
Abi.
Hack mi lan adam? Aa, hack'e karşı kazandı.
Overtime niye oldu? La yine overtime ananı. Ya yine overtime oldu, kafayı yiyeceğim.
Bu arada yedi bin sekiz yüz doksan altı I Q. Ee, <laughs> Tuğba hoş geldin canım. yedi bin sekiz yüz doksan altı I Q'yu veriyorum hazırsanız. Şöyle bir sistem geliştirilse mesela, neticede biz zıpladığımızda Fall Guys'ta sıfır nokta beş saniye havada kalıyoruz ya. Fall Guys'ta şöyle bir kod gelse. bir saniyeden fazla havada kalamazsın gibi bir kod girseler.
Olmaz kanka.
Niye olmasın abi? Biz zaten zıpladım.
Ya kanka şunu hes- tam şunu hesaba kat. Hani mesela bu dönen şeylere çarptığında uçuyor, fırlatıyor seni bir yere ama. Ban yersin. Anladın mı?
Tamam hadi o da olsun amına koyayım. Olsun kanka üç saniye.
E kanka hani bazen ama ba- şeyde mesela e, bu dönen yerde şeyler var ya, o da bayağı fırlatıyor.
Tamam. Hexagon'da, Hexagon'da en yukarıdan en aşağı düştün. Kaç saniye sürüyor?
beş altı.
Ne beş altısı oğlum? Bu kadar sürüyor mu? bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar sürüyor mu Fall Guys'ta?
dört sürüyordur da beş sürmez. dört belki.
Tamam koysun beş saniye ya. En azından adamın full hexagon'da böyle havada beklemesine bir çare bulunmuş olur.
Yani.
beş altı saniye üzeri olanların maçı izlensin. Bence direkt banlansın. beş altı saniyenin üzerinde hack olmadan havada duran birisi var mı? Varsa atsın bana klibini, ben izleyeceğim. beş altı saniyenin üzerinde duran biri bana klip atsın havada. Hacksiz.
Lan oyunda bug olduğu sürece o tarz yazılım koyamazlar, anla bunu. Peki ikinci sezonda mesela bunu düzeltmeye yönelik bir şey yapacaklar mı? Çünkü artık hileler gerçekten tat kaçırmaya başladı.
Belli değil.
Bu arada Light Edit kademe bir ile abone oldu. Light Edit kademe bir ile abone oldu. Aramıza hoş geldin Light Edit. Çok beğeniyorum editlerini. Ellerine kollarına sağlık. Ya ne bileyim işte ben de kendi kendime bir fikir üretmeye, fikir türetmeye, bu hack'e bir çare bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapacak başka bir şey geliyor mu aklınıza yani? Ee, Tuğba Kademe bir ile on ikinci ayını kutlamış. Duygusal konuşma enter demiş. Tuğba birinci yılın kutlu olsun. Kutlu ve mutlu olsun. Cansın. Çok seviliyorsun. Vallahi kanalımızın demirbaşlarından sevgili Ülkütub Tuğba. Bir dönemler gerçekten ona Tuğba değil Ülkütub diye hitap ederdim. Bir sene olmuş şaka gibi. Birinci senen kutlu olsun. Çok seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. Kat kat beş T L almış. Efe abi bugün J T G'de giydiğin tişörtü nereden aldın? Aradım aradım bulamadım da. Kanka Mustafa'nın chatine git. Mustafa'nın chatinde Kadir var. Kadir'e sor, anlatsın sana. Ali Polat beş T L almış. E yeni seriyi demiş. Bakacağım lan Ali Polat. Ne lan o? Aa tamam izleyeceğim. Of çok iyi lan Ali Polat, bak çok güzel content veriyorsun. Bayılıyorum sana. Ee, Ayıcık ben bir fidan ama Fidan'a beşinci ayına hediye etmiş. Fidan beşinci ayın kutlu olsun. Ayıcık çok teşekkür ederim. Ee, Serosuto Piaseren on T L yollamış. Efe hayranımsın demiş. Çok teşekkür ederim. Sen de benim hayranımsın. Nevzat beş T L yollamış. Abi konuşanları yayında izleyeceğiz izleyeceğiz diye. iki aydır izleyemedim ama artık dayanamadım. dört bölüm izledim. Lütfen tekrar başlayalım. Bu arada özlendiğin yayınlar. Sana yemin ediyorum bugün de benim aklımda konuşanlar izlemek vardı. Bugün konuşanları ekliyoruz I R L kısmına aga. Onu da söyleyelim. Hazır sabahlıyorken bizim sabahlama item'ımızdı zaten, hatırlayacaksınız konuşanlar. Yapacağım. E, Light Edit okuduk. Tuğba yüz bit yollamış. Ben de seni çok severim be demiş. Çok teşekkür ederim Tuğba'cığım. Çok sağ ol. E tamam go.
La biz eleniyoruz. Biz eleniyoruz. Hayır. Hayır. Ya. Aa.
Gitmiyorlar, düşmüyorlar. Aa gitti.
Çok Hadi. iyi. Alırsın abi.
Gel gel.
Alırsın.
Kaktüs mü?
Oy.
Oy.
Çok iyi be.
Tut onu, bir şey yap.
Helal lan sana.
Let's go.
Bu çocuk oynuyor bu oyunu ha. Bu çocuk bütün oyunları oynuyor. Nasıl oluyor lan o? Neyse çok sorgulamayacağım.
Helal.
Baba sarı ya ananı avradını, ben bu oyuna niye girdim? Ana kodumun milkshake'e or al böyle atılır al.
Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal, elma ver. Vay, hareket etmeyin. Eyvallah. Lan burası değil miydi? Kerim çok geri. Aa! Lan ne?
O salaklar niye orada dikildi ki?
Ortada.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Abi!
Ananı avradını kazandım.
Salaklık yapma. Salaksın sen ya.
Ya. Aa, ne oldu? Kendin düştün.
Beyler beyler. Koyayım ya. Kim bana kafa attı?
Aldım. Alamadım.
İşte bu.
Siktir. Allah ya.
Ben de aldım. Aa! Hayır, gene aynı şey oldu ya.
Hoppa. Hayır. Ananı götünden.
Ha, öyle işte insanları aşağı atarsan bir gün olur seni de aşağı iten gelir Ferit Bey. Manifest yüz bit yollamış. Abim özlettim be modum tavan demiş. Bu arada bugün yayını açmadan evvel şuraya O B S'i açtım. Bakıyorum böyle Manifest şey yazmış. Abi özlendim be. Hani oradaydı, anladın mı? İki kişiydik chatte ve biri Manifest'te. Manifest seviliyorsun paşa.
Vururum yumruğu ha.
Ben de eğlendim.
Abi bir saniye içinde alıyorlar ya.
Bak bekliyor burada bak.
Cik cik avradına cikleri.
Bak bak bak. Bak. Bak bu çocuğuna bak bak.
Tutma.
Bırakamam, bırakırsam ölürüm. Bırak. Aa, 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 tutun beni. Aa! Sağdan gidiyor, sağdan gidiyor.
İki, Bir.
yes, yes.
Amin. Hayır.
Kurşun kardeş, kurşun kardeş.
Sarılalım.
Uyan uyan. Arkada gurur elden gidiyor kurşun kardeş.
otuz bir, otuz üç, otuz bir, otuz üç.
Aşk ola, aşk ola, aşk ola, aşk ola.
Ya tamam, yumruk atacağım artık, şey yapacağım. Yeah.
Oha, kim kırdı lan? Biri kırdı. Camı çerçeveyi.
Ya tamam.
Kapı mı çaldı oğlum? Ne oluyor ama? Oğlum o kapı çalma sesi videodan mı geliyor lan?
Aşk ola, aşk ola.
Evet amına koyayım. Bak dinle, bak şu sesi dinle bak.
Aşk ola, aşk ola.
Ya tamam, yumruk
Püh amına koyayım ya.
Atacağım artık, şey yapacağım. Yeah. Hey!
İşte bu! İşte bu!
Ona vuracak top.
Lütfen arkadan boost at. Hayır, arkadan boost atman lazım.
Suat iyi gidiyorsun. Suat süper.
Sağından, sağından, solundan değil.
Allah birinci. Birinci yeter. Lütfen birinci.
Hadi. Hadi Tukan. Hadi Tukan.
Eşeğimi istiyorum. Eşeğimi istiyorum.
Hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum.
Hadi Tukan.
Geliyor. Çek. Hadi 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 hadi.
Oğlum hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum.
Hayır. Eşeğimi shift shift shift.
Hayır. Ben de.
Kötü birinci. Kötü adam kupar. Kötü adam kupar. Kötü adam kupar.
O atlayamaz. O alamadı bende. O alamaz bende. Alama lan.
Hadi. Allah'ım hadi. Orospu. Hayır. Gene aynı sahne oldu.
Hayır. Şurada nasıl unuttum?
Arabanın numaramı ya.
Nasıl? Nasıl? Ne?
Hayır hayır ya.
Tuttum diğerini, tuttum diğerini.
Helal.
Ne?
Sen öndesin hadi.
Yes.
Helal.
Ne?
Sen öndesin hadi.
Yes.
Aga alıyoruz bu şu win'i be.
Sen öndesin hadi.
Yes.
Helal.
Ne? Eli mi?
Ne? Hayır. Aa, hep beraber kafa kafaya tutuştuk.
Helal. Yeah boy.
Hadi oğlum işte bu be. İşte bu be. Demiştim oğlum size. İşte bu be. Helal be.
Helal.
Eliminated. Eliminated.
Kafa, zeka, her şey var.
Gidiyor.
Abi bu çok iyi ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şans ya?
Onları
Gel gel bak şu ortaya zıpla.
Girin girin girin.
Ananı s**eyim. Sami orak.
Allah belanı versin Batuhan sonundayım. Batuhan iki saniye. Batuhan bir saniye. Helal olsun Batuhan helal olsun.
Galiba yenildi Çınar. Yenildik arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Ne?
Yuh.
Ne?
Geçmiş olsun.
Oğlum bu ne?
Tüm şansını kullanmış resmen ya.
<laughs> Şu var ya demiştir ki, şu demiştir ki ben <laughs> bu hayatta niye yaşıyorum ki, şansımı bahtımı sikeyim demiştir yani. Hani şunun yaşadığını bu oyunda kimse yaşamamıştır.
Ne oluyor amına koyayım?
Helal lan, sen var ya namusunla oynuyorsun, namusunla. Ama işte hayat böyle bir şey.
Aga be.
Namussuzlar bazen önden gider.
Aga be. Çok güzel edit. Çok güzel edit. Ellerine kollarına sağlık light edit valla.